Çekil çekil çekil. Onun ilacı bende, çekil.
Amına koyayım yine yaktı. Onunu sikeyim. Sen de mi öldün?
Kardeşim her Kürt ölü doğar.
Bir daha orospu dedi duydun. Ananı sikeyim.
Patlattı mı?
Mermim yoktur. Mermim bitmiştir.
Hemşo.
Mermim bitmiştir.
Hemşo.
Mermim bitmiştir.
Hemşo.
Amına koyayım mermim bitmiştir.
Vurdum kahpeyi.
Mermim bitmiştir.
Seni vuran kahpeyi vurdum hemşo. Seni vurdu şu kahpe. Vurdum onu.
Amına koyduğum çocuğu. Gülmekten duramıyorum. Sen niye Türkçe?
Hemşo nerededirler amına?
<laughs> Amına.
Amına koyayım hemşo, mermim bitmiş. <laughs>
Çişim gelmiştir amına koyayım. Hacet gidermem lazımdır acilen.
Nerede o kahpe?
<laughs> Amına koyayım.
Aa nerede sik?
Lan şu nasıl görmemiş sana amına koyayım.
Hemşo mermim bitmiştir.
Ee.
Bana bana buraya alırsan bundan sonra haşo ağa diyeceksin. Düşman girmiş içeri.
Ölmüştür, ölmüştür.
Geliyor geliyor, kapıdan geliyor. Dikkat et, önüne çıkacak.
Amına koyayım.
Vurmuşam onu.
<laughs> Vur bir şey bana.
Amına amına koyayım.
Kuttim xrime. Vardatoni de fakirto. Oy etu heval.
Amına koyayım. Amına koyayım. Aa, Heval beni sikmişindir lo.
<laughs> Heval özür dilerim. Bir tık öyle oldu.
Oğlum oğlum.
Amına koyayım. Amına koyayım. Apa oğlum bizim adammış. Nasıl N P C amına koyayım vuramıyor.
Ben de vuramıyorum.
Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Kaydan sonra ben kayıt alamıyorum.
Ver bir daha at bana.
Basılı tutacaksın basılı.
Ha.
Olmuştur. Olmuştur.
Olmuştur.
Bölgeye giriysen... A-
<laughs> Sen nasıl ölmedin lan?